Keyifli Sofram mutfağından selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tavuk ciğeri pişireceğim. Tavuk ciğeri kavurma tarifimiz için malzemelerimiz şu şekilde. 500 gram tavuk ciğerim var. Ayıklayacağım onu, yıkayacağım. Bir baş soğan, bir diş sarımsak, 1 yemek kaşığı sirke, tuz, sıvı yağ, pul biber, karabiber ve kekik. 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağı ocağa koyuyorum. Ocağımın altını açtım. Şimdi soğanımı iri iri doğrayacağım. Şöyle bir baş soğanım var. Onu piyazlık şöyle iri iri doğrayacağım. Soğanları tavanın içine alıyorum. Altını da kısıyorum. Yavaş yavaş kavrulsunlar. Burası çok önemli. Şu tavuk ciğerlerini böyle ayırıyorum. Yüreğinin yağlı kısmını kesip kenara alıyorum. Bunun üzerinde bir zar oluyor. O zar da çıkıyor kestiğim zaman. Ve şöyle içini açıyorum. Bakın içinde pıhtılar var. Bu pıhtıları temizliyorum. Şöyle şöyle temizliyorum. Bunun üzerindeymiş. Çok fazla yok. Evet, diğer tavuk ciğerini de bu şekilde ince ince küçük küçük, yani ince demeyeyim de küçük küçük doğruyorum. Bu çok önemli. Şöyle kenara alayım. Bakın tekrardan yağlı bölgesini aldım şu şekilde. Şimdi tavuk ciğeri çok fazla tercih edilmiyor. Ama güzel yapılırsa da oldukça lezzetli, güzel bir iç pilavın yanında mükemmel bir lezzete dönüştürebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Bizim evde çok rağbet görmüyor. Çocuklar ve eşim çok fazla sevmiyor. Eşim yine biraz yiyor ama çocuklar asla yemiyorlar. Ama ben sevdiğim için ara ara yapıyorum. Evet. Bunu üzerini kestikten sonra, yüreğin üzerini kestikten sonra zarı da zaten sıyrılıyor üzerinden. Bu konuda endişe etmeyin. Bakın bunun içinde pıhtılar oluşuyor. O pıhtıları çıkarıyorum. Şöyle temizliyorum. Bütün ciğerleri bu şekilde hazırlıyorum. Tavuk ciğerlerini tamamen temizledim. Bakın şöyle çöpleri çıktı. Bunları atıyorum. Şimdi bunu yıkayacağım. Yıkadıktan sonra iyice süzdürüp soğanlara ilave edeceğim. Soğanlarım kavruldu. Şimdi yıkadığım, iyice süzdüğüm ciğerleri de ilave ediyorum. Tuzunu ilave edeceğim. Şöyle bir tuzum var. Bir kaşık tatlı kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı sirkem var. Ciğerin kokusunu alması için. Bir diş sarımsağım var. Onu da ilave edeceğim. Çok ağır kokusu olmadan çok güzel nefis bir tavuk ciğeri kavurma hazırlayabilirsiniz. Yanına iç pilavla, normal pilavla, soğan, patatesle diğer ciğere rakip olacak güzel bir lezzet. Eğer tavuk ciğeri seviyorsanız Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çok tavuk ciğerim kavruldu.
Güzel.
10 dakika sürdü kavrulma işlemi. Suyunu saldı, suyunu çekti ve cızırdamaya başladı. Şu cızırtıyı duyduğunuzda şöyle biraz daha bu cızırtıyla kavurup ocaktan alacaksınız. Tabii bundan öncesinde de kekik, pul biber, karabiberimiz var. Bunu da ilave edeceğiz. Çevirip ocaktan alıp servise alacağım. Tavuk ciğerimiz servise hazır ve tabağımıza servis ediyorum. Tavuk ciğeri kavurmamız servise hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.